Herkese merhabalar. Legal AI Network Türkiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz öncelikle. Bildiğiniz üzere aslında çok kısa bir süre oldu LANT'i duyuralı. Özellikle LANT tarafında en büyük önemsediğimiz şey gerçek faydayı sağlamak. Hukukçular için, avukatlar için aslında burada gerçekten bir şeyler katabileceğimiz bir ekosistem yaratmak istiyoruz aslında. Bunun için de özellikle mümkün olduğunca sizlerle etkileşime girebileceğimiz etkinliklerimiz, eğitimlerimiz kısa bir zaman içerisinde başlıyor olacak. Onun haricinde YouTube video serilerimiz başlıyor olacak. Aslında bu videoda ilk videosu diyebiliriz. Ve bundan dolayı ben çok heyecanlıyım. Umarım bu seride anlattığımız şeyler meslektaşlarımız için ve hukukçular için faydalı olur. Özellikle son dönemde teknoloji çok hızlı gelişiyor. Yapay zeka ile birlikte ise bu hız gittikçe arttı. Bu teknolojileri takip etmek bazen çok kolay olmuyor ne yazık ki. Özellikle burada çok teknik anlatımlar olmadan yapay zeka araçlarının uygulamalı nasıl kullanılabileceğini çok kısa videolarla size aktarmak istiyoruz açıkçası. Özellikle LANT tarafında şunu da belirtmek istiyorum. LANT'te bir Telegram grubumuz var. Bunun da duyurusunu yapmıştık çok kısa bir zaman önce. Bu Telegram grubunda da özellikle bizim ona belirttiğimiz itibarlı internet sitelerindeki içerikleri çeşitli yapay zeka entegrasyonlarıyla birlikte bu içeriklerden LANT ekosistemine bilgi aktarmasını üzerinde çalıştığımız yapay zeka aracı var. Bu yapay zeka aracının büyük bir kısmının tamamlandığını söyleyebilirim. Bu yapay zeka aracını da baştan sona nasıl yaptığımızı ve sizin bunu nasıl yapabileceğinizi anlatmayı planlıyoruz. Bugünkü konumuz aslında Gemini. Bildiğiniz üzere Gemini aslında bir chatbot ve çok uzun süreden beri Gemini'da hayatımızda. Ki ben yine ülkemizde çok fazla kullanıldığını, tercih edildiğini görüyorum açıkçası. Ben aslında her bir chatbot'u ayrı ayrı işlemlerimde kullanıyorum ki ilerleyen videolarımızda bundan da bahsedeceğiz. Özellikle bugün anlatacağım hususlarda Gemini'yi hangi durumlarda kullanıyorum ve ne için kullanıyorum size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi aslında Gemini'ye girdiğimiz zaman bizi bu şekilde bir arayüz karşılayacak. Şundan da bahsetmek istiyorum. Gemini diğer chatbotlara nazaran ücretlendirme konusunda uygun fiyatlı bir chatbot ve şu anda öğrenci e-mailinizle kayıt olmanız halinde bir yıllık pro üyeliğine sahip oluyorsunuz ki bu çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi Gemini'yi açtığınız zaman aslında karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Tabii ki siz öncelikle giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yapmanızın ardından karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Ben şu anda ücretli bir üyelik kullanıyorum. Ancak ücretsiz üyeliklerle de bu işlemleri gerçekleştirebilme imkanınız var. Ancak tabii ki burada daha kısıtlı olacaktır bu işlemler. Gemini'ye baktığımız zaman aslında solda bir artı işareti görüyoruz. Sağda hemen gördüğünüz gibi araçlar sekmesi görüyoruz. Bu araçlar sekmesini açtığımız zaman aslında bizleri birden fazla aracın karşıladığını vurgulamakta fayda var. Bizim bugün özellikle değineceğimiz husus Canvas modu arkadaşlar. Canvas modu aslında bize çeşitli metinleri hızlı bir şekilde düzenleyebilmemizi sağlayan ve bunları farklı formatlarda aktarma imkanı sunan bir mod ve bunu birçok alanda kullanma imkanınız var. Bildiğiniz üzere çok kısa bir zaman önce kanun teklifi yayınlandı ve bu kanun teklifi yapay zekaya ilişkin önemli hususlar içeriyordu. Ben özellikle <laughs> bu videomuzda bunun üzerinden gitmenin faydalı olacağını düşündüm. Şimdi bu kanun teklifi gördüğünüz gibi yaklaşık kaç sayfalık? Yaklaşık 7 sayfalık bir metin. Ve bu metni kendi iç ekibimizle birlikte veya farklı kaynaklarla daha hızlı bir şekilde aktarmak istersek veya daha görsel bir şekilde aktarmak istersek bunu nasıl yapabileceğimizin hızlı bir örneğini göstereceğim aslında sizlere. Şimdi öncelikle kanun metnini kopyalıyorum. Hemen açıyorum Gemini'yi. Gemini'ye şunu unutmamak gerekiyor, her zaman söylüyorum. Başka bir kaynaktan metin yapıştırırken her zaman tırnak işareti kullanmalıyız. Şimdi tırnak işaretini koydum, metnimi yapıştırdım. Bir kere daha tırnak işareti koydum ve hemen kendi promptumu giriyorum. Bu metni Canvas modunda aç. Şunu da unutmamız gerekiyor. Aşağıda Canvas modunu da aktive ettim. Şimdi bu komutumuzu verdikten sonra karşımızda hemen bir Canvas modunda bunun açıldığını görüyoruz aslında. Bunu aktarmasının ardından ise farklı bir sayfada açılmış oluyor bu ve ben bu sayfayı kendime göre dediğim gibi bu metni düzenleme imkanı buluyorum aslında. Bunun ardından yukarıda gördüğünüz gibi çeşitli metni düzenleme araçlarının yanında en sağ tarafta oluştur işareti görüyoruz aslında. Bu oluştur tuşuna bastığımızda ise bizleri web sayfası, infografik, test, bilgi kartları ve sesli özet gibi çeşitli dönüştürebileceğimiz araçlar var. Metni nasıl dönüştüreceğiz? Şimdi öncelikle kendimize sormamız gereken soru şu. Bu metinden nasıl faydalanmak istiyorum? Örnek vermek gerekirse ben bu kanun taslağını bir infografik şeklinde aktarmak istiyorum. Burada infografiğe bastığımız zaman aslında arka planda HTML formatında arka planda kurguluyor oluyor bizi infografik oluşturmak için. Burada çok kısa bir süre bizleri bekletiyor. Evet, gördüğünüz gibi kodlar gelmeye başladı. Bunlar HTML kodları. Şimdi bu kodları biraz sonra bizim için görsel formata dönüştürüyor olacak.
Evet, gördüğünüz üzere hemen karşımıza HTML kodların görsel formatta gelmiş bulunuyor. Şimdi hemen bakalım nasıl bir sistem izlemiş. Gördüğünüz gibi buradaki yeni sorumluluk modeline göre çeşitli tablolar oluşturmuş. Burada bu kanun taslağının neler getirdiğine ilişkin çeşitli önemli hususları sıralamış ve en altında da caydırıcı yaptırımları konu almış aslında. Şimdi gördüğünüz gibi aslında çok hızlı bir şekilde uzun bir metni, bu daha uzun bir metin de olabilir. Bu uzun metni biz belki bir veya maksimum 2 sayfalık bir infografiğe çevirmiş olduk. Bu infografiğe hem kendi sunumlarımızda hem iç ekibimize bilgiyi hızlı sunmak istediğimizde hem de aynı zamanda belki çeşitli sosyal medya paylaşımlarımızda hızlı bir şekilde kullanma imkanımız olacak. Ve bunun üzerine aynı zamanda şöyle bir imkanımız da var bizim Gemini ile birlikte. Gördüğünüz gibi sağ alt tarafta Gemini özelliklerini ekle butonunu görüyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen test edelim. Test et butonuna tıkladığımız zaman aslında bu infografik üzerinde etkileşimli bir şekilde bize çeşitli bilgiler sunmuş oluyor. Biz artık bu infografikle etkileşime girme imkanımız oluyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı hemen görelim dilerseniz. Evet, şimdi bu Gemini özellikleri eklemiş. Bakalım bizim için ne eklemiş? Bizim önümüze şu iki şey çıkardı aslında. Bir, kanun teklifindeki bazı maddeleri bize özetlemesi için bir araç çıkardı. Ve bir tane de bu kanun maddelerinin potansiyel etkilerini ve uluslararası bağlamını sorgulamak için bir araç çıkardı. Hemen test edelim isterseniz. Buradan hemen bir kanun maddesi alalım. Madde 6'yı alalım, kopyalayalım ve bu aracın içine yapıştıralım. Risk analizi yap ve güncel bilgilerle destekle tuşuna bastık. Evet, gördüğünüz gibi bize burada ayrıntılı bir analiz çıkardı ve hangi kaynaklardan da faydalandığını belirtti. Burada hemen bakalım. Risk yönetimi perspektifinden bir inceleme gerçekleştirmiş. Çeşitli idari yaptırımlara ilişkin hususlara değinmiş ve en sonunda bahsettiğimiz gibi kaynakları belirtmiş. Yine bu 6. maddeyi özet çıkarıcıya eklediğimiz zaman ise burada çok kısa bir şekilde yapay zeka kullanan hizmet sağlayıcılar sistemleri daha güvenli hale getirmek ve yanıltıcı içerikleri engellemek zorunda. Bu kurallara uymayanlar ise hakkında idari cezalar uygulanacağını söylüyor. Şimdi bu tabii ki çok kısıtlı bir teklif ve biz bunu özellikle farklı ülkelerin yasalarını incelerken bu araçların hem ekibimize hem de bizlere ne kadar faydalı olacağını hayal dahi edemiyorum ki biz özellikle kendi içimizde de bu gibi araçlarımızı bol bol kullanmaya ve entegre etmeye çalışıyoruz aslında. Aslında biz bugün hızlı bir şekilde bir chatbot ile birlikte metnimizi yapay zekaya aktardık. Canvas'ta açması için bir komut verdik ve bu komutumuzun ardından ise Canvas modunda bir infografik oluşturduk.
Bunu tabii ki sizin hangi aşamalarda kullanacağınız tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir husus. Bunun haricinde bu infografik yapmakla kalmadık. Bu infografiği de aslında birer canlı uygulamaya dönüştürdük aslında. Bu arada şöyle bir şey de var. Buradaki HTML kodları siz bir internet sitesine aktararak bunları bir internet sitesi üzerinde de canlandırma imkanınız var. Ve daha birçok husus var. Ancak bu videolarımızın tabii ki çok uzun olmasını istemediğimiz için burada her ayrıntıyı size aktaramıyoruz. Ancak video serilerimiz bu şekilde devam ediyor olacak. Aslında bu video serimizin ilk videosunda sizlere bir metni nasıl hızlı bir şekilde infografiye ve etkileşimli bir infografiye nasıl çevirebileceğiniz hakkında bilgilendirmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur bu. İlerleyen serilerimizde farklı yapay zeka araçlarını hangi aşamalarda kullanabileceğimizden bahsediyor olacağız. İncelememiz gereken çok fazla yapay zeka aracı var. İşimize entegre edebileceğimiz çok fazla nokta var. Özellikle biz hukukçular olarak, avukatlar olarak yapay zekadan korkmak yerine yapay zekayı her zaman insan tedbirini gözeterek ve kendi iş süreçlerimizde en azından nasıl entegre edebileceğimizi şimdiden anlamamız çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarımızda bol bol görüşeceğimizden emin olabilirsiniz. Son olarak videoyu kapatmadan önce LANT Telegram adresini, LANT internet sitesini ve LANT LinkedIn adreslerini takip etmeyi unutmayın. Yakında sizlerle çok kapsamlı eğitim ve webinar programlarıyla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.